Merhaba arkadaşlar, bugün şablon dizimi yapacağız birlikte. Bunun için birçok arkadaşın sorduğu yemen, e, hangi ipi kullanıyorsun e, sorusu için söyleyeceğim şey, yemen ipi kullanıyorum. Boncuklarımı bu şekilde ayarladım ve üç sütunlu olan bu e, şablonu birlikte dizeceğiz. Nasıl dizeceğiz onu e, göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi e, bir de boncuklarınızı bu şekilde ayrı ayrı koyarsanız çok daha rahat dizersiniz. Öncelikle iki kahve ile başlayacağız. Tek tek ilk baştan başlıyoruz. iki kahve alıyoruz ve alta doğru devam ederek diziyoruz. Tekrar sonra dört lacivert alıyoruz. dört kahve alıyoruz tekrardan. Dördüncü sırada bir lacivert alıyoruz. Beşinci sıra üç tane beyaz alıyoruz. Tekrar bir lacivert, üç kahve, bir lacivert, bir beyaz, iki mavi, bir beyaz. Bu şekilde alta kadar e, sırayı takip ederek e, bu renklerin yanındaki sayı kadar e, diziyoruz alta kadar. Bu şekilde e, devam ederek ilk sütunu bitireceğiz. Renklerin yanındaki rakamlar kadar renk diziyoruz. Alt alta devam ediyoruz bu işlemi tekrarlamaya. Alta kadar bunu dizeceğim ben. Bir çıktısını alabilirsiniz bilgisayar çıktısı olarak, hani daha rahat edebilirsiniz. Ekrandan yapıyorsanız e, parmak kontrolü yaparak yapmanız çok daha iyi olacaktır. Sıra kaçırmaması, kaçırmamanız açısından. Ve son olarak sütunumuzu bir lacivert, bir beyaz diye bitiriyoruz. İki mavi, bir beyaz ve iki mavi aldık. İlk sütunumuzu bitirdik. İlk sütunumuzu bitince ikinci sütunun başına geçiyoruz. Her ne kaç sütun varsa yine aynı şekilde bunu tekrarlayacağız. Hep ikinci sütuna geçiyorsak baştan aşağıya doğru iniyoruz.
Bu şekilde dediğim gibi parmağınızla takip ederek kaçırmadan dizmeniz önemli. E, kaçırırsanız modeliniz çıkmaz. Bunu şimdi bu dizimiz şu şekilde söyleyebilirim. Bu şablondaki bu dizi iki tane şeklin çıkmasına sebep oluyor. Çünkü iki tane dizilmiş bir şekilde şablon çıkartılmış. Siz bunu bilek ölçünüze göre dizeceksiniz. Yaklaşık baktığınız zaman bu sekizli bir model. sekizli modeli en az iki buçuk üç dizi boncuk boyutuna gelene kadar dizmeye devam edeceğiz. Gerçi bu tam tur bir bileklik için boyut. Daha kısa yapıp zincirle uzatmak isterseniz birazcık daha kısa olabilir. İkinci sütunumuzu da bitirmemize az kaldı. Şöyle kaçmasın diye ipinizden, iğnenizden e, boncuklarınızı genellikle ipe doğru kaydırın, yoksa bir anda ip, e, şey iğne takılıp e, boncukları saçabiliyoruz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ikinci sütunu da bitirdik. Üçüncü sütunun tekrar başına geldik. Yine baştan başlayarak alta doğru iniyoruz. Dediğim gibi kaç e, sütun olursa olsun her sütunu tek tek sırayla diziyoruz. Baştan başlıyoruz, aşağıya doğru iniyoruz. Diğer sütuna geçtiğimiz zaman tekrar başa e, geçip alta doğru iniyoruz. Şimdi son boncuklarımızı da yapıp ilk dizimizi tamamlıyoruz bu şekilde. dört tane lacivert ve iki tane kahve alarak bitiriyoruz. Bir de önemli nokta burada arkadaşlar, şablon e, kahve ile bitmiş e, ve kahve ile başlıyor olabilir. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Yani hani kahveyle bitti, tekrar kahveyle mi başlıyoruz? Bu genellikle çok sorulan bir soru. O yüzden e, şablon ne diyorsa o. Kahveyle bitmiş olabilir, kahveyle başlamış olabilir. Aynı şekilde Şablonu takip etmeye devam ediyoruz. Baştan başlıyoruz, aşağıya iniyoruz. Her sütunda aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bu şekilde. Bu sekizli bir model. Bir de eğer şablonunuzu kontrol etmek isterseniz birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şablonunuzu kontrol edecekseniz şu şekilde söyleyebilirim size. Alttan başlayarak check edebilirsiniz. En son ne diyor? İki tane kahve diyor. Burada iki tane kahvemiz mevcut. Sonra dört tane lacivertimiz. Bakın sayın, dört tane lacivertimiz burada. Daha sonra dört tane kahve, bir, iki, üç, dört diyerek devam ediyorsunuz. Yani tersten sağlamasını yapıyoruz. Bu iki e, motifin çıktığı bir şablon. Umarım yardımcı olmuş.